Merhaba. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Şu an sesim var mı acaba? Şu an mikrofonu açtım. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şuradan da paylaşalım. Tıp Latincesi üzerine ilgisi olan faydalı olur. Birazdan yayına başlayacağım. Dosyalarımı açtım. Şimdi paylaşım yapıp sizinle birlikte olacağım. Evet. <clears throat> Merhaba değerli dostlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün tıp Latincesi üzerine kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Sizlerle görüşlerimi paylaşmak istiyorum ve tabii yapabilirsem sizinle bazı kaynakları paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle niçin böyle bir yayına karar verdim? Çünkü bildiğiniz üzere YouTube'da Latince dersleri diye 77 videodan bu oluşan bir Latince gramer video serisi, çalma listesi oluşturdum. Ve uzunca bir süredir bu pandemi sürecinde tabii başladı. Bu videolar yayında ve birçok kişiden olumlu, özellikle de olumlu olanlar tabii ki ilgimi çekiyor. Çünkü bu vesileyle kaç kişiye nasıl ulaştığımı da görmüş oluyorum. Birçok olumlu dönüş aldım. Bunun faydalı bir çalışma olduğunu söyleyen birçok kişi oldu. Dolayısıyla buna çok sevindim. En azından birilerine kendimce katkıda bulunabildiğim için çok mutlu oldum bu zorlu pandemi sürecinde. Ancak bu vesileyle gelen birçok soru da oldu bir yandan. Bu soruların bir kısmı tıp latincesiyle ilgiliydi. Ben daha önce iki ayrı üniversitede, Yeditepe Üniversitesi'nde ve Maltepe Üniversitesi'nde tıp öğrencilerine Latince ders verdiğim için gelen sorularla kastedilen şeyleri çok net anladım. Gelen soruların özeti aslında şu: bu kadar kapsamlı bir Latince gramer eğitimine biz tıp öğrencileri neticede çok kadim bir dilden bahsediyoruz. Özellikle de Batı dünyasını kültürel, tarihsel ve birçok açıdan etkilemiş bir dil. Dolayısıyla tıp öğrencisi olsanız da olmasanız da bu dili öğrenmeniz bir ona vereceğiniz vakti değersiz kılmaz. Bunu öğrenmeniz sizin için büyük bir kazanç. Şimdi tıp Latincesi ile normal Latince arasında ne fark var? Oradan başlamak istiyorum. Öncelikle bir filolog olarak tıp Latincesi diye özel bir Latince olmadığını söylemek durumundayım. Tıp Latincesi diye özel bir Latince yok aslında. Bu tıp Latincesi denilen Latince normal, tabii eğitimden bahsediyorum. Yani tıp Latincesi eğitimiyle normal Latince eğitimi arasında bir fark olmadığını söylüyorum. Tıp Latincesi eğitimi aslında genel olarak Latince eğitiminin bir kısmını oluşturuyor.
Şimdi bizim derslerimizi takip eden dostlarımız hatırlayacaktır. Bol bol çekim yapıyorduk. İsim çekimi, fiil çekimi, isimlerle birlikte sıfat çekimi ve çekim yapabilmek için isim, sıfat ve fiil türlerini bilmemiz gerekiyordu. Şimdi tıp Latincesi işte burada o literatürde, tıp literatüründe ve ne diyelim terminolojisinde gerekli olduğu kadarıyla bu çekimlerin öğrenilmesini gerekli gören bir eğitim modelidir. Dolayısıyla tıp Latincesi aslında genel Latince eğitiminin bir parçasını oluşturan bir eğitimi kapsıyor. Dolayısıyla Latinceyi bilmeniz, yani en azından benim anlattığım o 77 videoda tamamladığım eğitimi tamamlamanız aslında tıp Latincesi denilen o eğitimi de tamamlamanızı sağlamış oluyor. Şimdi size zaten iki kitap örneği göstereceğim. Bu iki kitap üzerinden de hani içerikle ilgili bir takım açıklamalar yaparken tıp Latincesi eğitiminde neler bulunduğuna dair de fikir sahibi olmanızı elimden geldiğince sağlamaya çalışacağım. Şimdi aranızda tıp öğrencileri varsa bu arada yorumlarınızı görüyorum değerli dostlar. Bu yorumlarınızı yapın. Tekrar videonun sonunda geleceğim. Eğer sorunuz olursa da sorularınızı alırım görürsem. İki kitap tıp öğrencilerine genelde tavsiye edilir. Tabii tıp öğrencileri deyince sadece aklımıza hikmi yazarlar H. Brunner ve Farm N. Tanker. Brunner Graz'da, Avusturya'da Türkçe çevirmeni ve Latince okutmanıymış o tarihte. Farm N. Tanker ise Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi profesörü. Kapağımız şu. Okunabiliyor mu bilmiyorum. Düzgün çıkıyor mu? Şöyle göstereyim. Şimdi bunun nadir kitap gibi sitelerden bulabilirsiniz. Şimdi bunun giriş bölümünde güzel bir açıklama var. Bu açıklamadan size bilgi aktarmak istiyorum. Doğrudan kaynağından. Buna Brunner ve Tanker'ın yazdığı ön sözde şöyle deniyor. Bakın, Latince eczacılık öğreniminde yer alan anatomi, botanik, kimya, galenik, farmakoloji ve farmakognozi gibi fen bilimleri alanında önemli ve yardımcı bir dildir. Bu esas kitabın hazırlanmasında daima ön planda tutularak Latince'nin ancak eczacılık ile ilgili esaslarını öğreten bir ders kitabı olmasına çalışılmıştır.
Bu çalışma klasik Latince yönünden çok eksik görülebilir. Ancak amacımız öğrencinin eczacılık öğrenimi sırasında karşılaşacağı terimlerin anlamını kavramasını sağlamak ve bu esasen eczacılık fakültelerindeki toplam 24 saatlik ders süresince ancak bu esaslara değinilebilir diyor kitabın ön sözünde yazarlar. Şimdi bu eğitimde değerli dostlar, şimdi şu kısım çok önemli yazarların söylediği. Asıl şu kısım. Eczacılık veya tıp diyelim, fark etmez. Öğrenimi sırasında karşılaşacağı öğrencinin terimlerin anlamını kavramasını sağlamak. Bir, öğrenciler karşılaştığı kuralını öğrensinler. Dolayısıyla burada neye odaklanılıyor? Terimlere odaklanılıyor. Peki terimlerde hangi sözcük türleri ön plandadır? İsim ve sıfat. Dolayısıyla isimler, sıfatlar ve onlarla birlikte oluşturulan isim ve sıfat tamlamalarının öğrenilmesine ihtiyaç var tıp latincesinde. Şimdi burada içindekiler bölümünde, şimdi içindekiler bölümünden hareketle içeriye dair okunuşla ilgili geleneksel klasik Latince eğitiminde bazı harfler farklı okunuyor. Tıp Latincesinde farklı okunuyor diye bir algı var. Bununla ilgili bir yorum yapacağım biraz sonra. Özellikle de C harfiyle ilgili. Birinci bölümde o kısım var. Yani bununla ilgili bilgiler var. İkinci kısımla birlikte başlıyor eğitim. Kitabımız tabii ki isim konusu başlıyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci grup isimlerin çekimleri ama isimlerin nominativus yani yalın ve genitivus hali. Yani iki hal burada önem kazanıyor tıp latincesi dediğimiz bu eğitimde. Bir yalın hali, bir de in hali dediğimiz yani aitlik hali. Niye? Çünkü şöyle açıklayayım. Hani en azından bu video onlar için söylemiyorum bunu ama dışarıdan bakanlar için özellikle belirteyim. İşte kemiğin ön yüzü, örnek veriyorum. Beynin arkası, şu organın şusu gibi. İşte bu birinci bölümde bu yüzden ismin yalın ve in hali öğretiliyor. Sonra sıfat bölümü var. Sıfatta da aynı şey olacaktır. Üç cinsteydi. Maskulinum, femininum, neutrum. Tabii ki isimlerde de böyle ama bir ismin bir tane cinsi olur ama sıfatların üç hali oluyordu. Bazıları iki halliydi. Hem maskulinum, femininum bir grup, neutrum başka bir grup. Dolayısıyla sıfatların da öğrenilmesi gerekiyor. Neticede büyük kemik diyeceksiniz mesela. İsimlerden sonra sıfat konusu geliyor.
Sıfatların dediğimiz sözcük türü o derslerimizde de söylediğimiz gibi has sözcükler de vardı. Onların da şurada. Eczacılık, botanik ve tıp öğreniminde yardımcı. Bu bizim birinci kaynağımız. Bunun PDF'ini açıklamalar bölümünde sizinle paylaşacağım. İkinci kitabım yok mu? <clears throat> Bir kitap bu. Bunun tarihi biraz daha eski. Yine kitabı 1965 yılında basılmış. Şimdi bakıyoruz ve bunu kendi eylesin. Eğer etmediyse sağlıklı bir ömür diliyorum. Her ne kadar klasik Latince alanında birkaç Türkçe yayın var ise de pek tabii olarak öğrencilerin mesleki bilgilerini arttırmaya kafi gelmiyor. Programla beraber mesleki formasyonlarının zaman ayrılması mümkün. Zaten Faruk Zeki Perek Hoca'nın kitabını biz kendi eğitimimizde ders almıştık. Şimdi ne diyor dostumuz? Video kalitesiyle ilgili soru soruyorsunuz. Şimdi bu kaliteyle ilgili değerli dostlar nasıl nereden düzeltme yapacağız onu? Tabii bu sefer de kaliteyi düşürürsek yayını yaptıktan sonra değerli dostlar tamamladıktan sonra tekrar var mı değerli dostlar? Şey yapalım o halde, fazla donuyorsa eğer yayın bir kısımları gösterilmiş. Klasik Latince'deki birçok kaide ve müstesna çekimli kelimelerin öğretilmesinden vazgeçilmiş. Burada zaten yeterince söylendi ve ben de başında Latincesi eğitimi. Bu yüzden bunu da şu şekilde özetleyebiliriz demiştik. İsim ve sıfat çekimleri. Bu yüzden bizim derslerimizi, yani online dersleri veyahut klasik bir şekilde ders alırsanız o dersi, Latince dersini takip botanik bilgisi için ders gibi bir bizim vaktimiz yok, Latince ile de uğraşamayız derseniz elbette zaten bulunduğunuz fakülteden alıyorlardı. Dolayısıyla orada yoğunluklu bir şekilde bu isim konularının da öğrenilmesi, diğer gramer kurallarının da öğrenilmesi sizler için faydalı olabilir. Ben kısa süre içinde bir de bu canlı yayın videosu tabii ki ana sayfada kalacak ama biraz işlem paylaşayım. Bu donma sorununu ne şahit olurlar. Şimdi gelen soruları da bu arada yazdıklarınızı okuyorum. Ve burada yazdıklarınızla ilgili bir söylemem gereken bir şey olursa orada söylerim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu canlı yayında bu şekilde teknik sorunlar olduğu için dediğim gibi öbür yayında tekrar buluşmak üzere. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.